Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çöpçülerin 9. bölümü olan Kovuk bölümünü okuyacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım ve neler olduğunu öğrenelim. Gün ağarırken bal rengi de boyanan gökyüzünde yayılan sıcaklık Landfill'i pelerinin altında kaşındırıyordu. Babago ile birlikte duvarın önünde çöp yığınlarının yanındaydı. Beline bağladığı ipte henüz doldurulmamış çöp poşetleriyle birlikte kokulu kovadan aldığı pislikler dolu bir poşet vardı. Babago gözlerini kısarak onu baştan aşağıya süzdü. Aslında şimdi duvarı kontrol etme zamanı ama onları kontrol etmeye daha sonra hayvanlara sabah kahvaltını verdiğinde başlarsın. İşleri bitirmek için dinlenme zamanları azaltmamız lazım. Benimle çukura gelmeye devam edersen günlük programımı düzenlememiz gerekecek. Landfill kafasını salladı. Gözleri çürümüş halıların üzerindeki metal dolaba gidip geliyordu. Babago'nun dudakları titredi. Sabırsızlanma çocuk. Dışarıda sabırsızlanırsan akılsızlık etmiş olursun. Kendi belindeki ipi ve ipte sallanan poşetleri kontrol ettikten sonra bir kaşını kaldırıp çocuğa baktı. Tamam, bakalım çukur bugün bizim için neler hazırladı. Landfill Babago'yu takip ederek halıların üzerine çıktıktan sonra çöpçünün eğilerek yan yatmış dolabın kapısını açışını izledi. Kovuğa giriyoruz. Arkasına bakmadan elini kaldırarak kirli parmağıyla işaret ederek onu çağırdı. Landfill dolabın yanına geldi. Babago'nun karanlığa doğru inişini izledikten sonra birden arkasına dönüp son defa görüyormuş gibi içeriye baktı. Birkaç kediyle köpek bulanık birikintinin kıyısında dolanıyordu. Dört parmağın tepesindeki öten kargalar vardı. Mavi gelincik çiçekleri güzel kokulu sıcak rüzgarda hafifçe sallanıyordu. Geliyor musun? Gelmiyor musun? Landfill birden irkildi. Sonra dolabın kapısından içeri girdi. Birkaç dola basamaktan inmeye başladığı sırada çöpçünün boğuk sesi duyurarak olduğu yerde durdu. Kapıyı arkandan kapat. Landfill söyleneni yaptıktan sonra ayaklarının altındaki soğuk toprak zemini hissedene kadar basamakları inmeye devam etti. Babago gözlerini kısıp karanlığa baktı. Ne olduğunu tam anlaşılmayan karaltılardan başka bir şey göremiyordu. Önce bir öksürük, sonra da çakmağın çıkardığı sesi duyuldu. Titreyerek yanan sarı ışık, çatısı tahta plakalarla ve eski borularla desteklenmiş rutubetli küf kokulu kovuğu aydınlattı. Landfill şaşkın gözlerle kafasının üzerinden sarkan soluk renkli saçaklı köklere baktı. Babago ona dönünce ışık duvarlarda dolaştı. Karşıdaki duvara dizilmiş karton kutular ve Landfill'in sol tarafındaki kurumuş kan lekeleriyle dolu battaniye yığınına benzeyen şeyler gözüktü. Landfill battaniyelere baktı. Babago, burası hayvanları karınları şişince Şimdi vaktimiz yok Landfill. Burada durup oyalanmamalıyız. Babago aşağıya inmek için kullandıkları merdivenlerin tam karşısına dayanmış kısa merdivene doğru ilerledi. Çöpçü yukarıya çıkarken elindeki ateş soldaki kutuları aydınlatıyordu. Landfill gözünü tanıdık gelen bir şeyi fark etti. Uzun, metalden yapılmış dikdörtgen şey. Tek oluşunu ve arkasındaki çamuru saymazsa. Dalgalı tepedeki dolaplarda pek de farklı gözükmüyordu. Kaşlarını çatıp dolaba baktı. Cebindeki anahtarların kenarlarına dokunduğu sırada Babago'nun homurtusuyla kendine geldi. Buraya gel çocuk. Çöpçü duvardaki yuvarlak siyah bir oyuğun hemen altında bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Oyuğun ağzına çıkınca ışık biraz azaldı. Landfill merdivenin tahta basamaklarına basarak yukarı çıktıktan sonra oyuğun kenarlarına tutarak içeri doğru baktı. Burası kovuktan aşağı doğru inen eğilimli dar bir tünelin girişiydi. Biraz daha ötede emekleyerek ilerleyen Babago'yu görebiliyordu. Tünelin kenarlarını destekleyen bükülmüş demir teller çöpçünün elindeki ateşle aydınlanmıştı. İçeri girdin mi evlat? Landfill tünelin girişine tırmandı. Evet. İyi, çakmağı söndürüyorum o zaman. Gazı bitmesin. Karanlık olacak Landfill. Gözlerin yokmuş gibi karanlık olacak. Ama gidebileceği tek bir yol var. Kaybolmazsın. Aşağı doğru ilerlemeye devam et. Yavaş ve düzenli aralıklarla nefes al. Duydun mu? Duydum. Her yer birdenbire karardı. Hiçbir şey gözükmüyordu. Sadece nemli toprağın ve pisliklerin kokusu, poşetlerin hışırtısı, avuçlarındaki ve dizlerindeki nem vardı. Babago tekrar konuştuğunda Landfill ne kadar süredir emeklediklerini bilmiyordu. Arkada her şey yolunda mı? Evet. O zaman kuralların üzerinden geçsek iyi olur. Çukurun kurallarına bir kulağından girip diğer kulağından çıkmadığından emin olalım. 23. kural neydi? Süprüntü pelerini asla çıkarma. Doğru. Derin gibi üzerinde olsun. 24. kural yükseklere çıkma. Doğru. 12. kural bir benzeri. Gerekmediği sürece yüksek yerlere çıkma. Ne kadar yukarı çıkarsan dışarıların seni görme ihtimali o kadar artar. Ve bu da bana 28. kuralı hatırlatıyor. Neydi? Söyle bakalım. Landfill gözleri kısıp hatırlamaya çalıştı. Eğer bir dışarılı seni görürse içeriden uzaklaş ve yeniden güvende olana kadar saklan. Neden peki? Onları içeriden uzak tutmak için. Aynen öyle. İçeriye doğru gidersen dikkatleri oraya çevirirsin. Gizli yerimiz gizli kalsın değil mi evlat? Peki bir dışarılı seni yakalarsa ne yapacaksın? Kaçıncı kural? 29. kural. Bir dışarı kural.
Bir dışarılı seni yakalarsa boğazını kes, üzerini çöplerle ört. Sonra mümkün olduğun kadar hızlı ve dikkatli bir şekilde içeriye dön. Hı hı. Peki bunu yapabilir misin? Hangisini? Bir dışarılının boğazını kesebilir misin? Tabii ki. Düşündüğün kadar kolay olmayabilir. Unutma, o canavarların içi çürük ama yüzlerindeki maskeler var. Senden ve benden pek farklı gözükmüyorlar. Bunun seni aldatmasına izin verme. Bir anlık bir tereddüt, eğer şanslıysan bıçağını alıp seni parçalara ayırmaları için yeterli olacaktır. Şansın yoksa ağızlarını gözlerine yapıştırıp onlara emerek yuvalarından çıkarırlar. Landfill karanlıkta güçlükle yutkundu. Ama her şey yolunda gidecek diye mırıldandı çöpçü. Böyle olması gerekmiyor. Kurallara uyarsan güvende olursun. Önceki kurallar 29. kurala ihtiyacın olmaması için var. Anladın mı? Evet. İyi. Tünel düzleşmeye başlamıştı. Landfill omuzlarındaki ve bileklerindeki ağırlığın azaldığını hissetti. Artık yokuşta kendini geri çekerek ilerlemek zorunda değildi. Bir süre sonra yeniden konuştu. Babago? Hı. Çukurda her zaman dışarılılar oluyor mu? Genellikle ama daha çok gündüzleri orada oluyorlar. Geceleri çoğu gitmiş oluyor. Landfill burnunu çekti. Peki ya yiyecek aramaya neden gece vakti, yani onların etrafa değilken çıkmıyoruz? Geceleri çöpleri karıştırmak için çok karanlık oğlum. Çakmağı kullanmamız gerekiyor. Bunu yaparsak parmağın şimdiye kadar hiç görmediğin kadar şişer. Ayrıca kendimizi ışığa boğup açığa çıkarmamız onlara el sallamış oluruz. Küçük bir kahkaha attı. <laughs> Gündüzleri çöplerin arasında gözden kaybolmak çok daha kolay. Karanlık hem dostumuz hem de düşmanımız. Çukurdaki gölgeleri fenadır oğlum. Geceleri daha iyi saklanırlar. Acımasız, insafsız yapışkan şeyler. Çöpçüden gelen hışırtılar kesildi. Landfill de durdu. Ne oldu diye fısıldadı. Tünelin sonuna geldik. İleride sağ tarafta görünen ince beyaz çizgi genişleyerek dikdörtgen şekilde parlak ışığa dönüştü. Çığlığa benzeyen cılız sesler tüneli doldurunca Landfill irkilerek geri çekildi. Bu sesler çocuğa Joyce onu duvarın dışında bıraktığını duyduğu sesleri hatırlatmıştı. Gözleri ışıktan koruyup ileriye baktığında aydınlığa doğru emekleyen çöpçünün silüetini gördü. Devam et Landfill. Bütün günümüz burada geçiremeyiz. Landfill, Babago'nun tünelinin çıkışında yerde oturduğunu görebiliyordu. Gözlerini kısmaya devam ederken çömelip çöpçünün omuzlarına tutarak kendini dışarı çekti. Gözlerini ışığa alışırken kafasını sağa sola salladı.
Etrafı yapraklarla çevrilenmiş bir yol gibi gözüken gökyüzünü rastgele atılmış döşeklerin uçlarını, gardıropları, alçı levha parçalarını yavaş yavaş fark ediyordu. Sonra tünelin rastgele etrafa yığılmış eşya ve döküntülerle dolu engebeli küçük ağaçlık bir alana açıldığını anladı. Babago çocuğun elinde hafifçe vurup onu nazikçe kenara çekti. Landfill bir tıkırtı duyup arkasına dönünce Babago'nun küflerle lekelenmiş kirli beyaz renkli alüminyum kapıyı kapadığını gördü. Kapı çöplerden, paslı bisikletlerden, araba lastiklerinden, tahtalardan oluşan, hatta tepesinde kararmış bir koltuk olan bir yığının arasından dışarı doğru çıkmıştı. Landfill kafasıyla kapıyı işaret etti. Tünelin ağzı. Bu dolaba benzeyen şey mi? Babago kafasını salladı. Bu bir zamanlar bir buzdolabıydı. Ben yukarıdaki dolaba yaptığım gibi içini oydum. Tüneli gizlemek için. Buzdolabı ne demek? İçinde kış olan bir kutu. Gerçekten mi? Bugo gülümsemeye çalıştı. Gerçekten. Hatta bunun içinde de bir kural var. Buzdolabının kapısını her zaman kapalı tut. Aynı şey diğer taraftaki bu dolabın kapısı için de geçerli. Bu 30. kural. Anladın mı? Anladım. O zaman işe koyulalım. Landfill çöpçüyü takip ederken ağaç gövdelerinin arasında kalan kayaların ve çalıların üzerine yığılmış döşeklere, buzdolaplarına, mobilyalara bakıyordu. Bu arada diye başladı Babago. Buradayken aç gözün geldiğini duyacak olursan buzdolabına ya da şuradaki tünele koş. Çöpçü ilerideki çalılıklara işaret edince Landfill çalıların altındaki oyuğu gördü. Kafasını salladı. Bu ses ne? Hangi ses? Şeye benzeyen, çığlığa ve ağlamaya benziyor. Yaralanan hayvanların çıkardığı sesler gibi. Bugo şapkasının kulaklarından birini kaldırıp sesi dinledi. Onlar martı. Zamanla gürültülerine alışırsın. Çukurda işimizi kolaylaştırıyorlar. Çıkardığımız sesleri bastırıyorlar. Çalılıkların yanına geldiklerinde Babago dizlerinin üzerine çömelerek oyuğun içinden geçti. Landfill de yere çömelip arkasına giderek karanlık dikenli dar yolda ilerlemeye başladı. Biraz ötede çalıların hışırtısı kesildi. Babago'nun sesi boğuk bir fısıltıya dönüştü. Geldik. Landfill eğilip Babago'nun arkasına baktı. Yolun çıkışı tel örgüyle kaplanmıştı. Tellerin arkasında sadece bir çöp yığınlarından oluşan tepeler görünüyordu. Tepeler o kadar yüksekti ki gökyüzünü kapatıyordu.
Landfill'in midesi düğümlendi. Çöpçü tel örgünün dibinde bir şey arıyordu. Aradığı şeyi bulup teli kıvırdı. Landfill'in karşısındaki koca alanda ayıran tel örgü artık yoktu. Babugo süprüntü pelerinin kapşonunu taktı. Kendine gel oğlum. Kafanı ört. Çukura giriyoruz. Arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer istediğiniz bir kitap varsa yorum bölümünde belirtin. Kanalıma abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.